Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca medya kuruluşlarının yöneticilerinin davet edildiği Medya Buluşması isimli bir program düzenlendi.
e, söylediği gibi yaklaşan bir deprem tehdidi var.
Dolmabahçe'deki Cumhurbaşkanlığı Çalışma Ofisi'nde gerçekleşen buluşmaya Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki ile birçok kurumdan temsilci katıldı. Burada konuşan Bakan Özhaseki, beklenen İstanbul depremi ile alakalı yapılan ve yapılması gereken çalışmalara değindi.
Haliyle İstanbul'umuz ve bütün bilim adamlarının işaret ettiği gibi, bilen insanların e, söylediği gibi yaklaşan bir deprem tehdidi var. E, İstanbul demek Türkiye demek. Bunun farkındayız. İstanbul'da yapılacak en güzel şey deprem gelmeden ona hazırlık. Mevlana diyor ki akıl sonradan ah çekmek için değil de ibret almak içindir. Allah böyle vermiştir. Evet, sonradan dizlere vurmanın bir manası yok. Bizim de bir an önce önümüze bakıp İstanbul'umuzu da depreme hazırlamamız icap ediyor. Şunu bilelim, yeni olan bir şey değil. Belki depremlerden dolayı çok daha ön plana çıkan bir söz olarak söyleniyor ama eskiden beri İstanbul'umuz dünyadaki en riskli deprem riski taşıyan on ilden birisi. Böyle bir ilde yaşıyoruz. Cennet gibi ama haliyle bir takım riskleri de taşıyor. Ülkemizde belki de en önemli fay hatlarından birisi Kuzey Anadolu fay hattı. Bunun devamında da e, hocalarımızın genellikle işaret ettiği gibi sürenin dolduğu veya çok yaklaştığı, o yüzden de bir an önce bizim tedbir almamız gerektiği şeklindeki sözlerini de önemsiyoruz.
Bakan Özhaseki, altı Şubat depremlerinden sonra afet bölgelerinde yürütülen çalışmalar ve alınan tedbirler hakkında da konuştu.
Yeni bir çalışma daha başlattık ama bu arada. O da şu, haliyle bizim yapmış olduğumuz rezerv alanlar biraz şehir dışında kalıyor. Şehir merkezlerinde yıkılan yerlerde bir boşluk, giden insanların belki de canını sıkan, biraz hüzünlendiren bir toz toprak deryası onları karşılıyor. Neden? Yıkımlar hala devam ediyor ve orada herhangi bir inşaatlaşma da başlamadı. Biz bu geçen süre içerisinde zemin etütlerini yaptırdık o bölgelerin ve orada da hayatı normalleştirebilmek adına merkezleri bir an önce canlandırmamız gerekiyor diye düşünüyoruz. Birincisi, artık fay hatlarının ve fay kırıklarının olduğu yerlerde yapılaşma asla olmayacak. Kimse buraları yapamayacak. Bunları biz haritalara işliyoruz şu anda, imar planlarına işliyoruz. Oraların altmış metre sağında solunda hiçbir şekilde yapılaşmaya izin verilmeyecek. İkincisi, zemin sıvılaşması olan yerlerde de yapılaşma olmayacak.
Üçüncüsü de dere yataklarına, ki Hatay'da bunu çok görüyoruz. Asi Nehri'ne doğru dağlardan gelen dere yataklarının bolluğu orada söz konusu, bir daha yapılaşma yapılamayacak. Ve dördüncü kırmızı çizgimizde mühendislik ve mimarlık hesaplarından başlayarak yapım safhasının tamamında sıfır tolerans uygulanacak. Yerinde dönüşümle ilgili de vatandaşın yapabilmesi adına her konut için beş yüz bin lira e, hibe yardımında bulunuyoruz. sekiz yüz bin liraya kadar da yapım safhasında kendilerine kredi vereceğiz.